Burada bayağı büyük yermiş arkadaş. Vay be. Beykent Üniversitesi. Esenyurt yerleşkesi. Vay be. Bizim Esenyurt'ta böyle şeyler olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar yani şahsen. Evet. Kafa uçtu bizim, evet. Evet arkadaşlar. OYZ'in oyun zamanının yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar sizler arkadaşlar Beykent Üniversitesi'niz arkadaşlar. Ne işimiz var dersiniz arkadaşlar. Beykent Üniversitesi'nde bir öğretim görevlisi var arkadaşlar. Bu hocamızın arabası varmış arkadaşlar. Hoca da Edirne'ye gitmiş arkadaşlar. Hani bir proje üzeri için. Ben de arkadaşlar, ben de tabii şirket yanında olduğu için işte burayı çıkmaz sokakmış. Yanlış yerden devam. Ha, buradan çıkmamış. Burada yanlış bir sokak olduğu için arkadaşlar ne diyorum ben ya. Yan sokakta olduğum için, komşu olduğu için arkadaşlar orada bir dedi bizim bir işte temizlikçi abi falan dedi, böyle böyle bir durum var dedi. Hani var mı tanıdın? Dedim abi benim dedim, karşında duruyorum dedim. Dedim neyse yapalım, sıkıntı falan hallettik işte arkadaşlar. Hocanın hibrit bir Volkswagen'i varmış arkadaşlar. Passat modeline benzer bir yükseği gibi bir şey arkadaşlar. Hatta şu arkadaşlar gördüğünüz gibi bu beyaz canavar arkadaşlar. Bu beyaz sessiz canavarmış arkadaşlar bu. Bunun arkadaşlar Edirne Otogarı'na gideceğiz arkadaşlar. Ha, dedim galiba değil mi ben? Edirne Otogarı'na gideceğim. Her neyse, herkeste de bir arkadaş, herkeste de bir hibrit tutkusu başladı. Bu nedir ya? Bu ses yok, bir şey yok bunda ya. Bir tur attım birkaç defa da ses yok, bir şey yok. Ya hemen anahtarla şöyle. Şöyle çal. Arkadaş kapattık. Heh. Şu kumandalara bir alışamadım ben ya. Allah. Şöyle öp binelim. Cüzdan da bırakmış. Derken cüzdan benim tabii ya, ben bıraktım. Şuna bakın, çalıştı mı? Ne alt yedi? Hiç belli bile değil. El freni ha. Arka boş değil mi aman. Bu şey sesi de mi gelmiyor ya? Ulan bari onu yapmasaydın. Hyundai'de o da geliyordu. Bunda hiçbir şey gelmiyor. Neyse. Bunda bizim vurduğumuz yer sesi geliyor önce arkadaşlar. Neyse. Fazla zaman kaybetmeden hocayı biz almaya gidelim. Yoksa sıkıntı büyük. İyi cam sesi geliyormuş. Aklından yanar mı yanar? Şöyle arkadaşlar felaket bir. Yani arkadaşlar bu araç siyah olsa tam bir makam aracı yani, anladınız mı? Yeni, yeni, yeni nesil makam aracı. Radyoyla açalım bari ya. Araba bizim gibi kullanalım, sıkıntı yok yani. Hoca malı. <laughs> Ne oluyor lan? Alem ne yapıyorsun oğlum sen? Sen yabancı şarkı çalar mıydın? Arkadaşlar radyoya bakacağız ya, kaza yapacağız ya. Ama dön. Gözünü seveyim. Zaten Ford'dan sonra yani arabalara binmeye korkmaya başladım artık ya. Zaten onunla ölüme gittik arkadaş ya. Taklalar mı olsun şey olsun. Valla iyi dayandık ya onda. Harbiden.
Benzin de hoca da para var işte, fulllemiş benzini. Allah tebrikler ya. Ama gerçi bunda benzin yok, elektrik bu ya. Ha, hibrit, yarı elektrik olduğu için. Bakalım benzin kullanıyor mu? Şu an elektrik kullanıyor büyük ihtimal ama biterse benzine geçer işte. Ne çalıyor? Kaza yaptıracak bize de buna ya. Tip. Evet arkadaş. Başlayacağım. Dön lan. Bu ne arkadaş ya? Anadolu bile daha iyi dönüyor lan. Fena arkadaşlar. Baya sessiz sakin gidiyoruz ya. Harbiden rahat gidiyor ya Allah. Bana mısın deme arkadaşlar. Harbiden hoca bu işi biliyor derken aman aman abi aman. Aman. Deliyiz lan. Delirtmeyin lan. Tam dönse. Hadi bakayım. Hiçbir şey anlamıyorum. Kız. Panelde maşallah arkadaşlar. Her şey kırmızı, turuncu. Bozuk mudur nedir araba anlamadım ki. Normalde arkadaşlar ne bileyim yağısı bitmiş falan bir şeyler yazıyor ama hoca ne yapmış bu ya acaba? Bir başka arabalardan birleştirip parça mı takmış, ne yapmış acaba? Allah. Neyse bir şey demek istemiyorum, boş ver. Arkadaşlar cüzdan uçuyor. Bu araba galiba hayaletlerle dolu arkadaşlar. Allah bela lan, önümüze de bakabilir. Arkadaşlar uçuyor lan, nasıl uçuyor lan sen? Sen uçmak bana öğretmek sen. Sen bana uçmak öğretmek. Vay be. Şuna gölgesi bile var arkadaşlar. Cüzdan bile sıradan artık. Cüzdan nasıl uçuyor lan? Bir dakika, bu cüzdan benim lan bu arada. Oğlum uçup gitme bak, içinde maaşım yatıyor ya. Bir koyarım. Gerçi maaşı ben kendim maaşımı kendim veriyorum gerçi de. <laughs> Maaş benim kardeşim, hayırdır ya. Hala geldik, hala arkada efkarlı şarkı çalıyor. Arkadaş bu teyip, bu radyo niye bizi böyle yapıyor ya arkadaş? Bir kere de şuraya bir koparak gelelim şöyle. Zıplı çıkkı girek ya. Hala çalıyor, kapa ya kapa. Ama geldik zaten. Şimdi nereye park edeceğiz? Büyük soru o. Otobüsün olduğu yere de park edemeyiz. Park edelim şu şeye doğru, şu peronlara doğru. Ay. Altı da maşallah. Bir değdirmeyelim dedik. Ne değdirmesi kardeşim, çizdik sadece. Şöyle yanaşalım, şimdi ne diyecek ya. Şöyle şuraya doğru. Bir şekilde şöyle bırakalım.
Hala yanıyor. Neyse artık. Evet arkadaşlar. Yine her zamanki gibi tabii ki de bekleyeceğiz hocayı artık ne zaman gelir bilmiyorum. Buraya gelecek dedi. Otobüste gelmemiş. Burada servisler var. Bugünkü videom da bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Korna da çalsa bir tutturmuşlar, yok elektrikliye dönüyoruz. Yok iyi de tamam da kardeşim. Sessiz de adamın uykusu gelecek, sonra kaza yaptıracaksınız adama. Şunu da kapatalım bu arada. Çalınmasın sonra. Ben bir çay içeyim ya, uykum gelmiş zaten. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım da.